Hadi ayakkabılarını giy, ayakkabılarını. Aferin. Boş ver.
Bu.
O buzdolabı mı?
Muz var burada.
Bizim değil, o vardı zaten.
Bir de bu var.
Aa, onu unutmuşuz, o Poyraz.
Ne yok? Oh,
O sırt çantasına koy istersen, yer o yolda. Hadi.
Ha?
Tuvalete de gir istersen.
Ee, azıcık var ama yok.
Ama yap.
Yok.
Parkta bulamayız tuvalet. Hadi.
Oh.
Bak oraya yap, sen de buraya gir. Burada da tuvalet var. Günaydın. Biz toparlanıyoruz. Otelden çıkış yapacağız ama bir gün daha parkımız var yani. Bugün e, Disneyland'ın e, Universal Studios var. O, o tarafa gideceğiz. O taraftaki parka. O taraflara gidememiştik. Son son oraları gezelim dedik.
Bir de size çekeceğiz.
Ha, bir de size çekecekmişiz. Ee, öyle bir uyumuşuz ki, o kadar yorulmuşuz ki geç geldik zaten dün. Ee, hiçbir şey hatırlamıyorum. yedide kalktık, saati kurduk. O da zor kalktık.
Ben bir de uyumak istiyorum daha.
Evet, ben de daha uyumak istiyorum ama artık arabada uyursun, tamam mı akşam? Ee, yedi buçukta kalktık, saat sekize geliyor. Bizim Magic Hour'umuz var. Yani herkesten önce girme şansımız var sekizde. O yüzden dedik onu değerlendirelim. Çünkü e, geçen sefer sabah gittiğimizde boşken bindik bindik. Ondan sonra bir doluyor. Sıralar kilometrelerce uzun. Binemezsiniz yani. O yüzden bu saati kullanmak istedik. Yavaş yavaş toparlandık. Şimdi odayı boşaltıyoruz. Hadi bakalım gidelim Poyraz. Oğlum gittin ya, bilmiyor musun? Yakın beş dakika buraya. Hemen şu arkası. Çok yakın. <laughs> Hazır mısın?
Da.
Hazır mısın?
Aha. Ben bilmeyeceğim.
Hadi bakalım. Neye bineceksin? Aydırma deme.
Aynı roller coaster.
Tamam, roller coaster'a binme canım. Efe ile bineriz biz.
Di, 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 e, Iron Man.
Tamam değil mi?
Tesla gibi bak hızlanıyor Tesla gibi böyle.
Ne oldu buraya?
Hmm. <laughs>
Dat is eigenlijk snel dan
Millet daha uyuyor herhalde arabalar kapıda. Evet anneciğim, öteki parka gideceğiz bugün. Pazar günü daha kalabalık tabii ki, hafta içi daha boş oluyor.
Kimsecikler yok.
Ben büyük var.
Dünden daha tenha bugün çünkü hafta içi pazartesi günü. O yüzden daha boş he. Hemen girin sıraya. <laughs> Çok sıra olunca binemiyoruz. Bugün o stüdyo tarafına gideceğiz. Bu parkı gezdik. Bugün de stüdyoyu gezeceğiz. İki parka da almıştık bilet.
Karta bakalım.
Bak tam orada.
Ha. Biz girişteyiz.
Önümüzden bu geldi.
Ve stüdyonun içine girdik. Herkes koşturuyor. Bak herkes e, binmek için koşturuyor. Hadi.
Atraksiyonlar içeride değil ki.
Oradan geçiş var.
Oğlum nereden geçeceğiz başka? Arkasında ya her şey.
Orada bize welcome yapıyorlar. El sallıyorlar.
That's right.
Bak
Aa, el sallıyorlar Poyraz.
o geldi.
Evet, stüdyoya girdik. Burada restoranlar ve hediyelik eşyacılar var. Bunlar niye koşuyor hala anlamış değilim. Zaten beş kişiyiz. Dur. Şimdi Crush Coaster diye bir şey bineceğiz.
O kaplumbağa biliyorum.
Böyle kaplumbağaya bineceğiz. He?
Bak.
Yeah.
Dönüyor. Niye o kadar hızlı gidiyor? O reklam
Düşersin, dikkat et.
Poyraz'ın e, karşılarına geldik. Poyraz, bunlar senin. Ya sevdiklerin. Gel gel.
kaplumbağa hızlı.
He? Kaplumbağa hızlı mıydı? Hoşuna gitmedi mi? Okey. Bence o kadar hızlı değildi. Güzeldi. Hangisine bineceksin?
Şimşek nokta.
Okey.
Hızlı dönüyor.
Yok, cebime döneceğim. Koyacağım.
Çok hızlı dönüyor bu.
Karslara bindik. Yok yok. Efe ile bir şey bineceğiz şimdi ama.
Ben korkuyorum bundan ama.
<laughs> Korkma korkma.
Yükseğe çıkıp böyle bırakıyor.
Bayağı bir yukarı çıkıp aşağıya doğru bırakıyor. Bakalım böyle bir şey. Helikopter şey gibi, paraşüt gibi. Bir yukarı çıkıyor. Sonra böyle aşağı bırakıyor. <laughs> Efe biraz tırstı.
Oh, fuck me.
Ya.
Evet, istediğin kadar gidiyor ki.
O hızlanıyor ama. Gitgide daha hızlı oluyor.
Alo.
Wow.
Alo.
Bienvenue à tous. Pour votre sécurité, merci de rester assis en gardant vos mains, bras, pieds et jambes à l'intérieur du véhicule à tout moment et surveillez vos enfants.
Şimdi böyle köpekli bir şeye bineceğiz. Yok bu güzel gerçekten. Hadi geç.
Welcome to Slinky Dog Zig Zag Spin. For your safety, please remain seated and keep your hands, arms, feet, and legs in the vehicle at all times.
Geç şuraya bin.
And keep
Evet.
Şuna binmekten vazgeçtik. Ona binmeyeceğiz.
Gelin bir de buraya da girelim. Girmedik demeyin.
Spider-Man'e gidelim.
Spider-Man varmış. Ona gitmek istiyor.
Baba Spider-Man'e gidelim.
Burayı bir görmeyelim mi?
Görelim işte.
Spider-Man'e gidelim.
Ha, burası restoran.
Restoranlar.
Spider-Man'e gidelim.
Bak bakalım Spider-Man nerede? Spider-Man istiyor Poyraz. Sonra da öteki Achtbahn'a gideceğiz.
Ama ben bilmeyeceğim.
Yok yok ona sen binme.
Siz ikiniz uçacaksınız.
Sen onun için yine düşün. Eğer istersen senin için binerim.
Önümüzde bir atraksiyon var.
Hadi geçin ona gidelim.
Bak. Bakın.
Bakalım.
beş dakika bekleme süresi var diyor içeride.
Tamam o güzel. Ona.
Spider-Man nerede?
Buna biniyoruz.
Şimdi böyle Cars otobüs gibi bir şeye bineceğiz.
Hızlı mı bu?
Yok oğlum.
Bak gözleri dönüyor.
Evet, gördün mü?
Vardı orada.
I must be dreaming. Pinch me, Guido.
Okay.
Garage, I'd be dying to get out. <laughs> Hey, it's the Copper Canyon traffic maze. I've been there. Wow, tu as réussi à sortir de la...
Please remain seated and keep your hands and arms inside the tram. Thanks.
Yangın çıktı. İnanamıyorum Poyraz. <laughs> Bak bak orada bir şey olacak.
Yanıyor. Hayır yanıyor.
Woo!
Geri kaç, geri kaç.
Islandık oğlum.
Kendisine ayıp soru yapmış ya.
J'espère que vous appréciez mon hommage à la...
Kendisine yapmış.
Böyle Spider-Man'li falan filan bir yere bineceğiz şimdi.
Demin bindiğimiz şey var ya.
Biz bir saattir Poyraz'ı sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Ama demin bindiğimiz şey var ya çok kötüydü.
Evet.
Bilmeden şey bindik.
Asansörlü bir şeye bindik. Hadi gelin.
L'intelligence artificielle qui veille sur la bonne marche de cet établissement. Welcome to Web. I'm Sharon, the artificial intelligence that keeps this place running smoothly. Thanks to funding from Tony Stark, the brilliant young minds here are creating cutting-edge tech so to
Spider-Man Store'a geldik.
Madame, Madame Di Franza.
Burada böyle bir şeyler var.
Olsun.
Evet.
Bir şey almak istiyorum. Alabilir miyim?
Alırız ama güzel bir şey alalım böyle. Hatıra kalacak bir şey.
Böyle boncuk olan.
Evet, evet.
Arrête-le! Ça ne fonctionne pas, Votre Altesse. On change de plan.
Together.
Ensemble. Hey! Salut, Miss Romanoff. Le voilà. Ouf. Monsieur Stark m'a dit, ne quitte pas des yeux ce vibranium. Et le voici. C'était tellement facile. Allez, à plus.
Şimdi Efe ile şey bineceğiz böyle hızlı tren gibi bir şey. Poyraz babası dışarıda kaldı. O Poyraz korktu birazcık, binemedi. Zaten bir şeye bindik, onu anlatıyordum. Bir saat onu sakinleştirmeye çalıştım. Çok korktu. Asansör gibi bir şey, biz de beklemiyorduk öyle olduğunu ama maalesef birazcık üzdü bizi Poyraz.
Euh, qu'est-ce qui se passe?
Analyse des panneaux escamotables.
Retractable panels analyzed.
Recalibrage des sous-systèmes.
Subsystems recalibrated.
Maintenant, balance la sauce dans mes...
Şimdi son son hediyelik eşya alacağız. Oradan da artık yola çıkma vakti geldi bizim için.
Aman aman aman.
Şuna bindik işte. Poyraz'ın korktuğu buydu. Asansör.
Poyraz, ne düşünüyorsun asansör hakkında, annene anlat.
Bir daha biner misin?
Böyle mi? Böyle mi?
<laughs> Bir tane kız ağlayınca Poyraz da salıverdi. <laughs> Aslında önce ağlamamıştı da kız ağlayınca sonradan o da başladı. Hadi bakalım. Sen ne alacaksın?
Pışık pışık şeker.
Tamam.
Pışık pışık.
<laughs> Evet. Efe bir şeyler alacakmış hediyelik. Bir şeyler alacağız. Sonra da zaten gidiyoruz yavaş yavaş. Poyraz'a oyuncak alıyorduk.
Siz öbür mağazaya girin.
Girelim mi?
Bak iki tane ateş ediyor.
<laughs> Poyraz oyuncak almış.
Bakayım.
Ne aldın? Güle güle oyna.
Ne yapıyor?
Spider-Man.
Hayır, Iron Man.
Iron Man mi? Bakayım ha.
Bak arkasını göster, ateş ediyor.
Çok güzelmiş.
Burada malzemeleri.
<laughs> Evde oynarsın artık. Şimdi bir tane restorana geldik. Pizzacı burası.
Merhaba.
Merhaba Poyraz.
Bebek var.
Evet. Makarna yapıyorlar. Böyle margarita pizza falan yapıyorlar. Galiba mantarlı peynirli yiyeceğim ben. Artık eve dönüyoruz ve biraz yol aldık. iki yüz kilometre kadar. Pilimiz bitti. Bu Tesla şarj yerleri var. Hızlı şarj aletleri. Bunu çok soruyorsunuz. on beş dakikada doluyor yani. Bir benzin dolduracak kadar vakitte doluyor. Arabayı dolduruyoruz. Yola devam edeceğiz.
Dünyada gördüğüm en... Demek ki adamlar bir yerden sonra değiştiremiyorlar.
Son kez arabayı dolduracağız. Poyraz M and M'si dondurma istiyor.
Baba, Eminem'de dondurma.
Baba M and M'si dondurma istiyorum diyor Poyraz.
Ha, almış.
Durduğumuz yerde böyle K F C falan var. La Place var. Nasıl gidiyor yolculuk Poyraz'cığım?
Hmm.
Hı? Son yüz kilometremiz, eve geldik zaten. Bir şey kalmadı. Ondan sonra banyo manyo yatak. Hepimiz çok yorulduk. Okey.
Bak, tamam.
Hadi bakalım son düzlük. Az kaldı evimize.
Houd de Beneluxweg te blijven.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Biz dün eve geldik. Çok yorulmuşuz ama çok da eğlendik. Çocuklar da büyümüş artık herhalde. Bizi çok uğraştırmadıkları için biz de eğlenebiliyoruz. Ee, eve geldik, duş falan aldılar, direkt yattılar. Öyle bir uyumuşlar ki, <laughs> öyle bir uyumuşlar ki size anlatamam. Hepimiz çok yorulduk ama dediğim gibi çok güzel geçti. Ee, başka planlarımız var bu tatil için, öyle düşünüyoruz yani. Çünkü e, daha bir on gün kadar daha okul tatili yani. O yüzden e, çocukların istediği şeyleri, böyle gitmek istediği yerleri yavaş yavaş gezeceğiz. O şekilde bir plan yaptık kafamızda. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.